Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda nükleik asitlere bakacağız. Yani DNA ve RNA'ya. Şimdi arkadaşlar nükleik asitler yönetici moleküller olarak bilinirler. Bunun sebebi kalıtsal bilgiyi taşımalarıdır ve aynı zamanda protein sentezini yönetmeleridir. Nükleik asitler nükleotit denilen temel birimlerden oluşurlar arkadaşlar. Temel birimler nükleotitlerdir. Şöyle düşünebiliriz. Çok sayıda, yani en sayıda nükleotit bir araya gelir ve nükleik asitleri meydana getirir. Yani birer polinükleotit diyebiliriz nükleik asitler için. Tabii ki su açığa çıkacaktır. Aynı polisakkaritlerde falan olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar bir nükleotitin yapısına bakalım. Bir nükleotitin yapısını birlikte inceleyelim. Şimdi azotlu bir baz gerekiyor. 5 karbonlu bir şeker ve fosfat grubu. Bunlar birleştiği zaman nükleotit dediğimiz birimler oluşuyorlar. Azotlu baz, 5 karbonlu şeker ve fosfat grubu. Şimdi bunu biraz şekilde göstermeye çalışalım. Azotlu bazlar arkadaşlar çift halkalı veya tek halkalı olabilen, yapısında azot bulunan organik yapılı bileşikler. Azotlu baz diyoruz bunlara. 5 karbonlu şekerlerimiz ise arkadaşlar beşgen olarak gösteriyorum bunu. Pentoz olarak bildiğimiz şekerdir bunlar. Pentoz şekerleri. Ve fosfat grubumuz arkadaşlar. Bunu P ile gösteriyorum. Fosfat grubudur bu. Şimdi bunların birbirine bağlanması gerekiyor. 5 karbonlu şekerle fosfat arasında arkadaşlar ester bağı yer alır. 5 karbonlu şekerle azotlu baz arasında ise glikozit bağı yer alır. Ve bu üçlü yapıya biz nükleotit diyoruz arkadaşlar. Bu üç yapı birlikte nükleotit oluşturuyor. Bunlardan sadece baz ve şekerin birbirine bağlanmasına nükleozit deriz. Bu iki yapıya fosfatın da bağlanmasıyla oluşan üçlü yapının adı ise nükleotit olur arkadaşlar. Şimdi dilerseniz arkadaşlar bu azotlu organik bazlarla başlayalım. Bunların yapısını yakından inceleyelim. Şimdi azotlu organik bazlar pürinler ve pirimidinler olmak üzere iki gruptur arkadaşlar. Pürinler dediğimiz azotlu bazlar çift halkalı yapıda bulunurlar. Atomların bağlanma biçimi bu şekilde. Pirimidinler ise arkadaşlar tek halka oluşturacak şekilde birbirine bağlanmışlardır. Kim bu pürinler? Arkadaşlar pürin bazlarımız adenin ve guanin. Pirimidin bazlarımız ise timin var, sitozin var ve urasil var arkadaşlar.
Bu bazlardan arkadaşlar adenin DNA'nın ve RNA'nın yapısında ortak bulunabilir. Guanin de aynı şekilde, sitozin de aynı şekilde arkadaşlar hem DNA'da hem RNA'da bulunuyor. Ancak timin sadece DNA'nın nükleotitlerinin yapısında, urasil ise sadece RNA'nın nükleotitlerinin yapısında bulunuyor arkadaşlar. 5 karbonlu şekerlerin yapısına gelecek olursak arkadaşlar, 5 karbonlu şekerler karbonhidratların pentoz şekeri dediğimiz gruplarıdır. Riboz şekeri ve deoksiriboz şekeri vardır arkadaşlar nükleik asitlerde. Riboz nükleik asitlerden RNA'nın yapısına katılan, RNA'nın nükleotitlerinde bulunan bir şeker iken deoksiriboz DNA'nın nükleotitlerinde bulunur ki ribonükleik asit ve deoksiribonükleik asit yani DNA ve RNA'nın açılımı bu şekerlerden isimlendirilir arkadaşlar. Fosfat grubunun yapısına bakacak olursak arkadaşlar, fosfat grubunda herhangi bir çeşitlilik yok. Ama fosfat grubu H3PO4 yani fosforik asit olarak aslında açılımı vardır. DNA ve RNA'da ortak olarak bulunur arkadaşlar. İnorganik yapılıdır. Fosforik asittir. Asit karakterlidir. Bu yüzden nükleik asitlerin asit karakterini bu fosfat grubu oluşturur diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi tüm bunların peşinden bazı nükleotit örnekleri yazmaya çalışalım. Yani nükleotitin nelerden oluştuğunu gördük. Bazı şeker ve fosfat. Bunlardan bazı nükleotitler yazalım. Bazı nükleotit örnekleri diyelim. Mesela fosfat grubu, şeker bağladık bunu ve azotlu organik bir baz. Şimdi arkadaşlar buradaki şekerimiz bizim riboz şekeri olsun ve ucuna da biz azotlu bazlarımızdan adenin bazını yazmış olalım. Şu anda bu yapı adenin ribonükleotiti olarak adlandırılır. RNA'daki adenin nükleotiti olmuş olur. Bir başka nükleotit yazalım. Mesela şunu alayım, kopyalayayım, sileyim ben ucunu. Ucuna guanin ekleyeyim. Bu sefer ne oldu? Guanin ribonükleotiti oldu. Yani RNA'nın guanini. Bir başka yazalım arkadaşlar. Bu sefer şekeri silelim. Şeker deoksiriboz şekeri olsun. Farklı bir renkle gösterelim onu. Ucundaki adenin dursun. Bu ne oldu? Adenin deoksiribonükleotiti yani DNA'daki bir adenin olmuş oldu arkadaşlar diyebiliriz. Peki biz kaç farklı nükleotit yazabiliriz arkadaşlar? Elimizdeki bu bazları, şekerleri ve fosfatı kullanarak. Hatırlayalım nükleotitin yapısını. Fosfat, şeker ve azotlu organik baz. Bunların birleşimine nükleotit dedik. Şimdi arkadaşlar fosfat tek çeşit. DNA'da da RNA'da da aynı fosfat var. Ama şeker iki çeşit. Riboz ve deoksiriboz var. Yani şekerimiz iki çeşit.
Bazlara gelirsek pürin grubu bazlarımız var. Çift halkalı adenin ve guanin. Pirimidin grubu bazlarımız var. Timin, sitozin ve urasil bazlarımız var arkadaşlar. Şimdi bunlar kaç çeşit oldu? 3 çeşit değil pardon, 5 çeşit bunlar arkadaşlar. 5 çeşit de bunlar var. Şimdi 1, 2 ve 5 çeşit. Bunları kaç farklı şekilde bağlayabiliriz? 10 farklı şekilde bağlayabiliriz diyebilirsiniz. Ancak iki tanesini çıkartmamız gerekiyor. Cevap 8. Çünkü iki tanesi deoksiriboz ve urasil eşleşmesidir. Bu DNA'nın şekeriyle RNA'nın bazı olmaz. Ribozla timin eşleşmesini de çıkartmamız gerekir. Geriye 8 kalır arkadaşlar.